Soru üç, parçadaki altı çizili bölümle aşağıdakilerin hangisine gönderme yapılmıştır? Uykusuz kalmanın yüz ifadelerini anlamlandırmaya etkilerini inceleyen bilim insanları bir deney gerçekleştirdi. Deneyde grup üyeleri bir gece boyunca çok az uyudular. Arkadaşlar ilk cümleden hareketle bu parçanın konusunun çok az uyumakla olduğunu, yani uykusuz kalmakla ilgili olduğunu size söyleyebilirim. Bir hafta ara verildikten sonraki gece ise sekiz saat yani yeterli süre uyudular. Bu iki uygulamanın yapıldığı gecelerin sabahlarında grup üyelerinden farklı duygu ifadelerini içeren insan yüzü görsellerini değerlendirmeleri istendi. Katılımcılar görsellerine baktıkları kişileri güvenirlik ve mutluluk durumlarına göre sınıflandırdı. Çok az uyudukları, evet anahtar kelime grubu arkadaşlar, çok az uyumak. Çok az uyudukları gecenin sabahında baktıkları görsellerdeki insanları olduğundan daha güvenilmez ve mutsuz olarak değerlendirdiler. Araştırmacılar bu durumun insanlarla iletişimi olumsuz etkileyeceği çıkarımında bulundu. Arkadaşlar bu durum kelime grubuyla kişinin çok az uyuması kastediliyor. Yani kişi yeterli miktarda uyumazsa insanlarla iletişimi olumsuz yönde etkileniyormuş. Evet, bu durum dediği insanların uyudukları sürenin yeterli olmaması arkadaşlar. İnsanlar yeterli süre uyuyamazsa karşısındaki insanı güvenilmez ve mutsuz olarak algılıyormuş. Şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. İnsanların uyudukları sürenin yeterli olmaması insanlarla iletişimi olumsuz etkiler. Veya şöyle diyebilirsiniz, cümleyi neden sonuç şeklinde söyleyelim, sayfayı temizleyelim. İnsanların uyudukları süreler yeterli olmadığı için bu durum insanlarla iletişimi olumsuz etkiler. Cevabımız Ceyhan. Bu durum ifadesiyle kastedilen insanların uyudukları sürenin yeterli olmaması. Zaten anahtar kelimeler uykusuz kalmak arkadaşlar. Uykusuz kalmak, çok az uyumak bu parçanın anahtar kelimeleri oluyor.